Milyonlarca satır koddan oluşan yazılım projelerinin ve hassasiyetle yürütülen donanım geliştirmelerinin nasıl yürütüldüğünü hiç düşündünüz mü? Yıllar içinde hayatımızın her alanında büyük gelişmeler kaydeden teknoloji kavramı, günümüzde tüm sektörler için kritik önemdedir. Yazılım ve donanım üretiminde yürütülen projeler, bu gelişmelerle paralel olarak karmaşık bir yapı kazanmıştır. Bu karmaşa ile birlikte ortaya çıkan yeni sorunlar, projelerde hataların ve güvenlik zaaflarının artmasına yol açmaktadır. Tüm bu nedenler, proje yönetimi ve yaşam döngüsünde yeni yaklaşımları zorunlu kılmaktadır. Bunlar içinde dünyaca kabul gören yaklaşımlardan biri de C M M I modelidir. C M M I modeli, ilk olarak Amerikan Savunma Bakanlığı'nın isteği üzerine Carnegie Mellon Üniversitesi tarafından projelerin takibini yapmak ve başarı parametrelerini belirlemek amacıyla hazırlanmıştır. Günümüzde, organizasyonların iş süreçlerini sürekli olarak iyileştirmelerine yardımcı olmayı amaçlayan bir model olarak, süreç olgunluk düzeylerini beş ana seviyede derecelendirmektedir. Türkiye'de C M M I tarafından derecelendirilen markalardan biri de BioAffix'tir. BioAffix, dünya genelinde güvenlik ve geçiş kontrol sistemleri alanında yazılım ve donanım başlıklarının ikisinde birden C M M I Seviye üç sertifikasına sahip tek markadır. BioAffix'te uygulanan AR-GE süreçleri bu kazanımın temel nedenidir. Bu süreçlerden biri, üç farklı hesaplama yöntemiyle öne çıkan Defect Ratio yani hata oranını belirleme metodudur. Geliştirme süreçlerinde meydana gelen sorunların tespit edilmesinde kullanılır. Bu metrik, yazılım ve donanım üretiminde kaliteyi değerlendirme ve süreç iyileştirme çabalarını yönlendirmede gereken analizlere temel oluşturur. Konuyu bütün ayrıntılarıyla incelemek için yazılım ve donanım geliştirmelerinde C M M I ve süreç iyileştirme rehberi başlıklı yazımızı inceleyebilirsiniz. C M M I perspektifinde Defect Ratio'nun hesaplanması ve BioAffix projelerindeki yeri başlıklı makalemizi incelemek ve daha fazla içeriğe erişmek için BioAffix blogu ziyaret edebilirsiniz.